Bir izleyicimiz diyor ki kocası namaz kılmayan kadın ne yapmalı? Nikahla alakası var mı bu ibadetlerin falan diye. Bizim daha çok Anadolu'da öyle şey yaparlar. Namaz kılmayan kişinin nikahı düşer şeklinde falan. Bir ilişkisi var mı ibadetlerle nikahın düşüp düşmemesi meselesiyle?
Şimdi zor bir soru. Ne yazık ki büyük de bir musibet. Şu andaki söylediğim, bastırarak söylüyorum şimdi, Hanefi mezhebine göre namaz kılmayan bir insan gerçekten iman esaslarına inanıyorsa İslam'dan çıkmaz. Haliyle işlediği büyük günahtır, yaptığı büyük ihmaldir, bu bir fasıklıktır ve benzeri çok acı şeyler söyleyebiliriz.
Evet.
Ama insanlarımızın dini mübinden soğutulduğu, hatta soğutulması için nice programların, planların, desiselerin yapıldığı bir dönem yaşadık. Acı günler yaşadık. İnsanlar Kur'an-ı Kerim öğretirken eza ve cefa görüldüğü, sakallarının yonulduğu, Kur'an-ı Kerim sayfalarının tekbir sesleriyle fethedilen yerde yırtıldığı, parçalandığı yılları yaşadık. Onun arkasından 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaştan diye genç yarattığını iddia edenlerin ruhsuz, ahiretsiz, imansız bir nesil türetmek için gayret ettiklerini gördük. Kim ne derse desin, kim ne tarafa kıvırırsa kıvırsın, kalbi imani duygulara alınmış bir nesil yetiştirilmesinin çalışıldı mı? Çalışıldı. Bunu ben genellikle şey yapıyorum. Saddam Hüseyin Müslümanlara zulmederek Cumhuriyet Ordusu diye 150 binlik bir ordu besledi. Ve gün gelip vatan korumaya çalışıldığında zulmedilen Müslümanlar o vatanı korudular. 150 binlik Cumhuriyet Ordusu savaşmadı.
Evet.
Öyle bir ruhsuz bir dünya yetiştirmeye çalıştılar. Bunun arkasından bugünlere geldiğimiz için çok fazla söyleyemiyoruz. Eğer önceki atmosfer devam etseydi belki daha, daha acı sözler kullanabilirdik. Bu yüzden küfürle itham edemiyoruz. Ama bilesin ki İmam Şafii rahmetullahi aleyh'e göre bunun hükmü çok ağırdır. Ahmed İbni Hanbel merhum namaz kılmayan insanın kafir olduğu kanaatindedir. Bu acı hükümlerinde var olduğunu bilelim. Onun için kendimize gelelim, namazımızı kılmak için çalışalım, gayret edelim, kendimizi alıştıralım. Dünyalık için nelere katlanıyoruz, neler yapıyoruz, ne tür bilgiler öğreniyoruz, yani zahmetler çekiyoruz. Hiçbirisi namaz, hiçbirisi kadar onların zahmetli değildir. Üstelik üşengeç insan için harekete geçirmedir. Yorulan insan için dinlendirmedir. Ruhun da dinlenmesidir. Nasıl günde 3 kere yemek yiyorsak, 2 kere yemek yiyorsak, şimdi 5'e çıktı, 5 kere bir şeyler yeniliyor, ediliyor, gidiyorsa ruhun da gıdaya ihtiyacı vardır. Bunu unutmayalım. Tabii böyle bir insan tabii yalvarmalı, aile büyüklerinde büyükler varsa nasihat etmeli, gerekirse tavır almalı, kendi namaz sabırla, sebatla namaz kılarak örnek olmalı. Ben Antalya'dan bir kere gelirken Burdur'la Antalya arasında Bucak diye bir ilçe var. Oradan yanıma birisi bindi.
Yanıma bindirdiler. Tabii akşam yaklaşıyordu. Afyon'a doğru gelirken de akşam olmuştu. Şoförü de tembih etmişler. İşte hocama dikkat edin diye. İşte hocama işte iftarlık götürün bilmem ne yapın. Arabada bir tek ben varım oruç tutan. Düşünün Antalya otobüsleri maalesef böyleydi.
Evet.
Herkes hizmet dedim ben. Her şey hazırlığım var. Herkes yolunda otursun. Şimdi yanımdaki adama da verdim. Adam biraz tereddüt etti. Bilmem ne etti. Ben ısrar edince yedi. Sonra ağlamaya başladı daha sonra. Hocam dedi, benim dedi kızım dedi, vallahi İmam Hatip Okulu'na gönderiyorum. Bucaklıymış. İmam Hatip Okulu'na gönderiyorum.
Hı.
Gözyaşı döküyor şu olarak. Geçen dedi eve sarhoş geldim dedi. O kızım dedi, beni dedi sarhoş sarhoş yatağıma yatırdı. Ayakkabılarımı çıkarttı, üstümü çıkarttı, üstümü örttü. Hem ağlıyor hem yapıyordu dedi. Kendi de hem ağlıyor yani inanın zor bir şey tabii.
Hı.
O yavruma ben hala sarhoş sarhoş babalık yapıyorum. Vallahi içmeyeceğim, şöyle etmeyeceğim, böyle etmeyeceğim. Bu acı, bu acıları, bu sıkıntıları ne yazık ki yaşıyoruz. Büyükler nasihat etmesinde fayda var. Bazen küçüklerin o kızcağızın davranışı ona o kadar büyük tesir etmiş ki adamın her halinden belli oluyordu.
Evet.
Yeminler ediyordu güya işte ben ilk önce sizin iftariyenizden bana verdiğiniz, ben ne yüzde yedim bilemiyorum gibi konuşmalar diyor. Ama davranışlar insana bazen sözlerden daha çok tesir ediyor. Bazen davranışta, bazen sözlü olarak, bazen büyüklük, bazen bir araya gelindiğinde hadi namazımızı kılalım diye bir hareket ederek onu namaza alıştırmak için mücadeleye devam etmesi lazım.
Evet.
İnşallah verimli verir.
Evet.
Biz nikahı düşer diyemiyoruz inkar etmedikçe. Ama böyle bir tehlike bilesin ki bu görüşte olan alimler var.
Tabii bu soruyu soran muhtemelen bir kadın izleyicimiz soruyor. Kocası namaz kılmayan diye.
Evet, evet.
Sanki kadınlar hep namaz kılıyor da kocalar kılmıyormuş. Sorun buradaymış gibi de algılanabiliyor da öyle değil tabii.
Evet.
Tersi de olabilir.
Evet, evet.
Yani koca kılıyordur, kadın kılmıyordur.
Tersi de var. Evet.
Oradaki şey benim merak ettiğim neden bunu götürüp götürüp de nikahla ilişkilendiriyorlar? O tarafı biraz muallakta kalıyor gibime geliyor.
Evet yani maalesef zaten yeteri kadar evlerden çatırtı sesleri durmadan geliyor.
Yani evet.
Böyle bir çatırtı daha eklenirse oldukça sıkıntı.